Leo, ne güzel çantan var senin. Bak bana Leo.
Neredeyim ben?
Yok. Evet, günün en yakışıklı kedisi. Gel bakalım böyle. Bak sana ne getirdim. Sana hediyelerle geldim. Bakacak bana? Hey dost.
Yok.
Aa.
Oo, döndü arkaya.
Ciddi misin?
Uyuyorum ben.
Ben sana hediye getirmiştim ama. Bir bakar mısın? Bir kokla, ondan sonra karar ver benimle konuşup konuşmayacağını. Sen bilirsin.
Ha, tamam o zaman.
Geliyor musun? Bir bak istersen, bir kokla. Ne dersin? Arkadaş olabilir miyiz? Rica etsem acaba ki? Hı? Bir düşün bakalım. Bir bak etraf güvenliyse gel. O zaman burada ye. Evet, hoş geldin. Merhaba. Merhaba. Evet, çok güzelsiniz. Evet, afiyet olsun. Burada vallahi yiyebiliyorsan oradan ye. O zaman yakaladım seni. Gel bakalım böyle. Hoş geldin. Şu çantadan bir kurtulalım bakalım öncelikle. Gidecek mi? Al, yemek var ama burada. Yemek yesen bak.
Ama çantası gitti.
Bak çanta gitti mi? <laughs> Gitti mi çanta?
Kral çıplak.
Olsun, yemek ye, boş ver. Boş ver ya, gel yemek ye ya, gel. Çanta önemli değil, yemek yesen. Evet. Harikasın ya, bravo sana. Yok yok, bir şey yok, güvenli. Yiyebilirsin. Harikasın. Şuraya bir küçük parça düştü ama, tamam mı? Onu da ye. Evet, bir muayene edelim bakalım bu güzelliği. Korkma, korkma hiç. Gideceğim mi? Bir bak bakalım aşağılara. Neresi güvenli kaçış için? Karşıya mı uçacaksın? Gel gel. Boş ver, gel yemek ye gel. Gel boş ver. Evet, yemek ye. <laughs> Bu nasıl obur bir şey ya? Stres, stresten acıkıyor galiba.
Olabilir. Uykudan uyandırdım getirdim yavrucuğum.
Oo, harikasın. Bir de burayı dinleyelim. Evet. Şimdi müsaadenle dur şu gözlerine bir bakayım. Bir bakayım şu güzelliğe bakayım. Allah'ım. Allah'ım. Hı. Şunu da bakabilir miyiz?
Mükemmelsin ya. Maşallah diyelim. Maşallah maşallah. Öpeyim mi bir tane? Hı? Oh. Ağzını açayım bana. Tamam, harikasın. Harikasın. Dur bakalım. Hii, çişini yapmamışsın. Çişini yapmadan mı geldin buraya?
Annem beni uykudan uyandırıp getirdi.
Giremedin mi tuvalete, izin vermemişler sana. <laughs> Hemen uykudan kalkar kalkmaz mı geldin? Ha, bu çocuğun çok çişi gelmiş ya.
Ay kıyamam.
Bakayım.
Oo, aceleden çıktım.
<laughs> Evet, dur bakalım şu bağırsaklara da bakalım, böbreklere de bakalım. Harikasın ya, bravo sana. Harikasın.
Annem bana iyi bakmış mı?
Çok güzel, çok maşallahımız var. Evet, şimdi dostum sana bir iç dış parazit yapalım. Sana harika bir teklifim var. Bak hapını ben yutturmayayım, sen kendin yaş mamanın içinde ye, olur mu? Bak çok güzel yaş mamam var. Bir kokla. Şöyle yapalım. Ben içine koyayım. Sen de ye, olmaz mı? Olur. Bunu ona verdin olarak algılıyorum. Gel bakalım.
Ne
Gel. Gel bakalım. Önce şöyle güzel ye. Evet. Hapsız. Hapsız bir göm bakalım. Harikasın. Şöyle bir de haplı versem. Yer misin? Ver onu bana çabuk. Baba çok ayırdın ama. Çok ayırdın abi. Olmaz öyle. Çok ayırdın. Bir dakika. Çok zekisin sen.
Yavaş yavaş yiyor.
Aa. Aa. Ciddi misin? Şuradan versem. Ver çabuk, ver çabuk, ver çabuk, çabuk ver onu bana, çabuk ver. Yok, yemedi, yemedi.
Sen var ya sen.
O zaman zorla yuttururum ben de sana.
Akıllı bıdık.
Sen bilirsin. Sen bilirsin. Zeki, zeki. Hızlı yemiyor. Kimisi böyle hızlı yiyor, pat diye yutuyor.
Hmm.
O aynı hataya düşmedi.
Hazırlıklıyım ben.
İşini biliyor, oynadı bizle resmen. Çok güzel bir hap geliyor şimdi sana. Bana kocaman açar mısın ağzını? Bak iğne yaparım bunu da yutmazsın, haberin olsun. Evet, kocaman. Koy bacakları yere. Afiyet olsun. Güzel mi? Hapı yuttun valla. Aferin sana. Yemek ye biraz daha. Al. Al bunu da ye birazcık. Bunlarda hap yok. Aferin sana. Sen de mi gidiyorsun? Sen gidemezsin. Atlayabilecek misin orada? Ciddi misin? Gidecek mi beni bırakıp? Hı?
Bir tane damlamızı yapalım. Bekle, bekle. Şimdi bir tane eksik aşımız lösemisi kalmış.
Öyle mi?
Ee, onu da inşallah müsait olursanız hafta yapalım.
Tamam, onu da tamam olur. Ara vermek gerekiyor herhalde, öyle mi?
Hı hı. Yani parazitlerini dökmüş olmasını istiyoruz yapmadan önce.
Hmm, tamam.
Şey diyeceğim, hiç dışarı çıktı mı?
Ee, dışarı yani şöyle gezmeye götürüyorum ben onu. Arkadaşımın da bir kedisi var.
Hı hı.
Ee, sosyalleşsin biraz diye hem arabaya da alışsın diye.
Harika.
Bir kez de şey e, dışarı çıkardık, böyle bahçeli bir yere götürdük.
Hmm.
Evet.
Sen gezdin mi bakayım? Ha, gezdirdiler mi seni? Güzel miydi araba? Korktum arabadan.
Ya ilk beş dakika sonra direkt uyuyor. Ya da kucağımda.
Hem obursun hem uykucusun. Ne yapacağız seninle böyle? Kameraya mı bakıyorsun? Gel yaklaşalım. Gel yaklaşalım. Bakalım güzellik görsünler. Bak bak. Şunun güzelliğine bakar mısınız, yakışıklılığa? Utandın mı? Utanma ya. Ne oldu? Ne, ne diyorsun? Anlat bakayım. Kameraya da söyle. Ne oldu? Seni, seni koca kafalı seni.
Utandım.
Seni koca kafalı seni.
Geçen tırnaklarını kestirdik bir ay, bir buçuk ay önce.
Bak orada.
Abi trip attı bize o gece. Erkenden gitti yatağa uyudu, yüzümüze bakmıyor.
Kızmış.
Tırmanamadı ya.
Küstü demek ki.
Küstü bize.
Kızmayacaksın mı? Tırnağını kesiyorum. Farkında mısın? Kedisin sen, kendine gel. Kızman gerekiyor şu anda. Ufak bir tepki vermen gerekiyor. Nasıl patileri de kocaman. Bakayım şöyle.
Patilerimle meşhurumdur.
Evet, aferin sana, bu kadar işte. Arka bacaklara da bakalım mı çok az? Bakalım. Rahatsız ediyor mu sizi? Arka bacaklar keseyim mi onlara?
Yani arka bacaklar çok değil ama önden tabii daha çok rahatsız oluyoruz.
Tamam o zaman.
Yani her yerimiz pis.
Çünkü onları zaten çok fazla kullanmıyorlar.
Hı hı, evet.
Koltuklara zarar vermek için falan.
Evet, evet.
O yüzden sıkıntı yok. Şş, ben kurtardım arka bacaklarını, haberin olsun. Kıymetimi bil.
Hocam peki kilosu nasıl sizce?
Gayet iyi.
İyi mi?
<laughs> Gayet iyi.
Yani çok mu yediriyorum acaba diyorum da aslında ölçülü veriyorum her şeye yani.
Evet. Yok, ölçülü giderseniz sorun olmaz. Ya ee, biraz iriyiz evet ama genetik olarak da iri bir kedi ve çok obur bir kedi gördüğüm kadarıyla.
Evet, evet. Tabii tabii. <laughs> Acıkmışımdır.
Acayip. Bakalım mı kaç kilosun? Hadi gel. En sevmediği kızım. O kadar yedirdiniz yedirdiniz sonra tarttırıyorsunuz diyecek. Değil mi dostum? Gel bakalım. Şunu şöyle sıfırlayalım. Hazır mısın? Koyayım mı? İstemiyor musun tartıyı? <laughs> Koydum, gel kaçma dur. iki nokta sekiz.
Hmm.
Evet maşallah. Benim böyle yetişkin kedilerim var bu kiloda. Böyle gidersen bilmiyorum artık. Obez olacaksın gibi.
Daha kısır da değilsin.
Evet.
Sevdim. Sevdim. Ha? Allah'ım. Allah'ım. Seni ısırırım, ısırırım.
Kaç aylıkken e, kısırlaştıralım hocam? Yani bir yaşını bekleyelim mi yoksa o belirtileri vermeye başladığında mı?
Ya e, ufak ufak belirtiler geliyor ondan sonra.
Nasıl verir mesela? O şey sıçratmalar gibi mi?
Önce e, tabii kum kabının dışında başka yere yaparak başlıyor.
Evet.
Bazen bağırmalar olabiliyor.
Onları biz yaşıyoruz fix her sabah karşı.
Hmm.
O gerçi normal herhalde şu an.
Yani o ergenlik zaten size bir şekilde geçecek, onu anlayacaksınız.
Evet. Hı hı.
Ee, öyle bir şey hissettiğinizde yapılabilir. Ee, hiç hissetmeden yapılmasını daha çok aslında biz tavsiye ediyoruz.
Hı hı.
Çünkü bir şeyler başlayınca alışkanlık olarak kalabiliyor. Yani işaretlemeye bir kere başlayınca operasyon sonrasında da çok kısa bir süre ya da hayatı boyunca da olanlar var.
Hmm, evet. Nasıl anlayacağız peki?
Devam edebiliyor. O yüzden eğer kısırlaştırmaya karar verirseniz gelişimini birazcık daha oturttuktan sonra yapılabilir.
Hı hı. Hı hı. Tamam.
Şu an daha bebeğiz, küçüğüz ama birazcık daha büyüdükten sonra yapılabilir.
Evet, tabii. Leo sen ne diyorsun buna?
Hı. O istemiyor ya.
Resmen cevap veriyor ya.
Hadi görüşürüz dostum. Maşallah.
Ay.
Tamam. Buyurun.
Evet.
Geçmiş olsun.
<laughs> Teşekkürler.